Yerilir zorlu bir yay, oku fırlatmak için. Gece gökte doğar ay, yükselip batmak için. Mecnun inler kanını Leyla'ya katmak için. Cilve yapar sevgili, gönül kanatmak için. Şair neden gam çeker? Şiir yaratmak için. Dağda neden bağırılır? Fele çatmak için açılır tatlı güller. Arılar tatmak için. Göğse çiçek takılır. Solunca atmak için. Tanrı kızlar yaratmış. Erlere satmak için. İnsan büyür beşikte. Mezarda yatmak için. Ve kahramanlar can verir. Yurdu yaşatmak için.